Dünya futboluna yön veren takımları, oyuncuları, teknik direktörleri bünyesinde barındıran, her kıtadan hayranlara sahip futbolun merkezi İngiltere'den selamlar.
Hello everyone and welcome to Old Trafford.
Takımlar hazırlık maçlarında denedikleri stratejileri bugün ilk defa puan için uygulayacaklar. Gelenler, gidenler, yeni yüzler, yeni taktikler. Her anı heyecan dolu günler geri döndü. Harry Kane! Ve çok yaklaşıyor.
Oo, o kadar yaklaştı ki. Çok az farkla dışarıda.
Kaleciyi oyunu en çok etkileyebilecek isim olarak seçmek garip gelebilir. Ama Iker Casillas için bir istisna yapılabilir, değil mi Müjdat?
Evet Gökhan, oyuna gerek kurtarışlarıyla gerekse sadece sahadaki varlığıyla etki edebilen bir ismi seçmek lazım ve Casillas da gerçekten böyle bir isim.
Çok güzel bir pas. Osimhen! Gol! Manchester United'ın golü! Ve avantajı ele geçiriyorlar. Harika bir bitiriş, müthiş bir denge, inanılmaz bir isabetlilik.
Direkten çıkacak gibi gördüm ama son anda içeri girdi. Müthiş bir şut.
Manchester United harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Mbappe. Topla buluşan Victor Osimhen bitirebilecek mi? Ve top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Enfes bir bitiriş. Şahane oynadı.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
The goal scorer for Manchester United after 12 minutes is number
Evet, fark 2 oldu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
14, Harry Kane.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Harry Kane!
Phil Foden şimdi.
Harry Kane!
Arda arda enfes paslar. Vuruyor. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir. Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Rakip inanılmaz sarsılmış.
Kane! Muhteşem kurtardı. Walker. Manchester United hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı. Osimhen güzel vurdu. Ve top boşta kalıyor. Geri yolladı. Phil Foden! Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Ugochukwu kabahatinin farkında gibi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Şimdi Victor Osimhen araya girdi. Güzel hamle. Şimdi Victor Osimhen. Osimhen kaleyle karşı karşıya. Minamino topu ağlarla buluşturuyor. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Osimhen dönüp geri atmayı seçti. Jaidon Anthony, Zian Flemming. Sol kanada oynadı. Pasını verdi. Yakalayabilir. Kylian Mbappe ön sezilerini devreye sokuyor. Kane. Şimdi Victor Osimhen. Geniş oynuyor.
Mbappe arka direğe doğru gönderdi. Çok güzel bir şuta çeviriyor. Kaleci kalesinde devleşiyor.
Oo, büyük fırsat. Acele etmesine de gerek yoktu.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Foyth! 6. golü bulmak üzereydi. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Enfes bir hareket. İlerlemenin yolunu buldu. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Devre arasına son 5 dakika. Topla buluşan Harry Kane. Pedri. İleri gönderdi. Müdahale hiç gecikmedi. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Sert bir çekişme. Zian Fleming.
There will be 3 minutes added time.
İleri pas. Topla buluşan Harry Kane. Kane. İlerleyecek bir yol buldu. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Florentino Luis. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Dolu dolu geçen bir ilk yarı. Her şeyle muhteşem bir karşılaşma izliyoruz ve daha yolun yarısındayız.
And there they are. Please welcome our players, everyone.
Muhteşem.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Manchester United ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Güzel Pedri. Gol geldi. Bekliyorduk, istiyorduk. Bu maçı imzasını atması olmazdı.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
The goal scorer for Manchester United after 50 minutes is number 9, Petri.
Ugochukwu ayağını uzatıyor.
Petri.
Tam da istediği yerde.
Petri.
Cullen. Topla buluşan Harry Kane ince bir pas çıkarmaya çalışıyor. Top kalecide. Pas isabetsiz. Pas geliyor. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi. Manchester United gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Sağa doğru. İlginç bir top geldi. Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Kurtuluş şut deniyor. Sert bir vuruş. Ve gol geliyor. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
The attendance for this match was 70,987.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Top şimdi Harry Kane'de. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Foden topu geri almayı başarıyor. Dubravka topu uzaklaştırıyor. Başarabilir mi? Kusursuz bir gol. Ve işte 200. gol. Etrafındaki herkes ona neyi başardığını hatırlatıyor.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Koridora yolladı. Etrafında kimse yok. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Kane. Ugochukwu fırsat peşinde ve vurdu. Üst direğe.
Hartman birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık o...
Şutu gönderdi. Sağlam vurdu gerçekten.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Substitutions taking place.
Takımın ilk değişikliği. Florentino Luis. Hartman. Geçmeyi başardı. Aradan bir pas. Top şimdi Harry Kane'de. Top out'a çıkıyor. Hartman. Florentino Luis. Hartman. Hücum ekibi baskıya boyun eğiyor. Çok önemli bir müdahale. Cullen. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Hemen müdahale etti. Walker. Ugochukwu. Yola devam ediyor. Top onu bulursa bir şans doğabilir. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Topa vurdu bile. Birilerini arıyor. Daha iyi paslar gördük. Ve top tekrar kalecide. Cullen. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Osimhen ileri hücum ediyor. Victor Osimhen! Osimhen özgüveni yüksek bir oyuncu. Fiyakalı bir girişim.
Evet, dengeli, kontrollü ve güçlü bir koşuydu bence. Umarım bu enerji arkadaşlarına da sıçrar.
Şansını deneyecek. Çok iyi vurdu. Cullen. Florentino Luis. Top sürmeye devam ediyor.
There will be 3 minutes added time.
Güzel ilerledi. Hartman. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Kylian Mbappe içeri sürmeyi deneyebilir. Pedri topu aldı. Pedri ve tekrar denedi. Manchester United bir şans daha.
Baskı.
Ve bitirdi. Çok güzel oynadılar. Oldukça çekişmeli geçmesi beklenen sezona ümit ve mutluluk veren bir başlangıç yaptılar.